Gelecek Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve İletişim Bakanı Mustafa Mente, Edirne'de bir dizi ziyaret gerçekleştirdi.
Gelecek Partisi heyeti olarak bugün Edirne'de bir dizi ziyareti gerçekleştiriyoruz. Gelecek Partisi'nin genel başkan yardımcıları Türkiye'nin 17 bölgesinde illerimizi ziyaret ediyorlar. Gittiğimiz her yerde teşkilatlarımızla buluşuyoruz. Seçime hazırlık durumlarımızı değerlendiriyoruz. Biz bugün belediye başkanımıza bir ziyarette bulunacağız. Ticaret Sanayi Odası'yla görüşmemiz var. Yine Esnaf Sanatkarlar Kooperatifiyle görüştük. Yine başka odalarla görüştük. Ayrıca esnaf ziyaretleri yaptık. Şunu söylemek istiyoruz. Türkiye'nin her tarafında büyük bir değişim talebi var. Türkiye büyük bir idari krizi ve büyük bir ekonomik krizi aynı anda yaşıyor. Bunun sebepleri arkasındaki hukuksuzluk, arkasındaki kayırmacılık. Türkiye buradan ortak akılla, Türkiye'yi kamplaştırmayan bir yaklaşımla çıkacak. Umutluyuz. Partimiz de inşallah yeni dönemde hem mecliste olacak hem iktidarda olacak.